Arkadaşlar, bugün sizinle beraber şu farmda kalmıştık. O farmın devamını getireceğiz.
Dur oğlum.
Evet, farmın devamını getireceğiz. Bugün sizinle beraber. Şöyle de devam edelim farmımıza. Farm neredeydi? Ha, burada.
Hmm.
Şöyle
Ne ara buradayken mi?
tamamdır. Devam edelim farmımıza.
8, 6 buradaydın. Geliyorduk sen. 2 saat.
Belki bir gün tamamen farmı değiştirebilirim. Neyse, devam edelim farmımıza. Farmı rastgele yapacağım. Umarım çalışır. Ve bayağı da bir uzun ya yapacağım. Şöyle niye koymuyor oraya? Şöyle bir blok kırsam. Yok, bir blok daha kıracağım illa ki, değil mi? Şöyle şunu yapılıyor muydu? Yok, yapılmıyormuş. Şöyle gerekirse de şu odunları kullanırız. Kuş ağacı kütüğünü gerekirse de. Devam edelim. Şu şekilde. Devam ediyoruz sizinle beraber. Birazcık sıkıcı bir video olacağından eminim. Ama neyse, de devam edeceğiz. Bu farm bitecek mi mutlaka? Bu farm bitmezse bu videoyu atmam ben. Yeter gibi.
Normalde 1500 lira pantolon.
Birazcık.
Hani.
Biraz yeter gibi. Bence yeter ya. Yeter yeter. Fazladan niye yaptık? Öyle aşağıda bam bam vuracağız bir de.
Elimdeki şey nerede? Neyse şöyle çevirdik. Şuraya koyduk fazladan güzel olsun diye. Şunlardan da bunda doğuyor muydu ya? Herhalde doğmuyordu. Neyse devam edelim. Ama bir de su kovası lazım. Neyse bu farmda böyle olsun. Artık şansımıza düşerse. Su kovamız oldu mu farmı yenileriz. Devam edelim şu şekilde. Devam ediyoruz sizinle beraber. Sıkıcı video her zaman atacağım gibi ama ne olursa olsun lütfen izleyiniz bütün videolarımı. Şurayı birazcık küçük yapmışız gibi.
Benim de 3 saat gösteriyor bak.
Burada 2 saat gösteriyor.
Ben de 3 saat. 3 saat önce geldim. 4, 4, 4.45'te.
Şöyle de devam edelim. Oo, düşürdük neredeyse. Eşya koruma çıktı zaten. Niye korktum ki? Neyse. Ben full dönüştüreceğim forumları ya, öyle beklemeyeceğim. Yetmezse de aşağı ineriz, alırız. Yetmedi. Ölür müyüm? Bir şunlarla da idare edelim bari. Oo, aşağıda bizi bir örümcek bebek bekliyor. Örümceğe saldıracağım. Git lan buradan. Adamdan.
Sandığım nerede benim? Heh, burada. Şöyle tam koyalım. Bloğumuzu kıralım birazcık da. O şey işte tam da istediğimden çıktı. Bunda ağaçları hızlı tabii büyütüp yapabiliriz. Bu kadar şeye yetmez ama her neyse. Bunu kıralım, bunda olmaz. Buraya koyalım. Bunda oldu mu? Oy, tam yetti. Tam yetti. Tamam. Devam ediyoruz. Sıkıcı. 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 Ama yukarı nasıl çıkacağız? Bu soruyu merak ettim. Koyunları öldürsem yok. Öldürmeyin. Nüfusları azalıyor. Ayrıca bizim artık bir yatak yapmamız gerekiyor. İnşallah bir koyun çıkar. Ben şu ağacı da bir kırayım. Arkadaşlar belki hardcore serisi de gelebilir.
8'e açılmadı.
Belki istediğim bir bloktan geldi yine. O bir daha geldi. Oha. Bu kadar gelmemesi lazım. Normalde. İki tane arka arkaya geldi. Ya o mu oldu yoksa? Ya of.
Üretmeme izin ver be oyun. Üretmeme izin ver bak. Bak oyun ne istersen. Ya yaparım ya. Yuf. Neyse. Oğlum ne zaman gelmeyi bırakacaksınız bilmiyorum ama istemiştim. Ve geldi. Yes, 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 yes. Bunları da büyüteyim ben. Şunu da alayım. Bir şeyler çıkıyor, onlar ne ya? Ağacın içinde bir şey mi doğdu? Neyse bunları da idare ederiz. De devam edelim. Şöyle şuradan da bir blok çıksam mı? Bir blok ya. Ağaç yapraklarından o kadar şey oldu ki. Örümcekler var mıdır acaba orada? Örümcekler varsa sıkıntı. Bir bak bakalım şöyle bence. Oh! Ya oğlum. Ben o örümcekten intikamımı alacağım. Aa, örümcek de kendi öldü zaten. Odun israf oldu ya. Neyse. Bir şey olmaz. Önemli olan devam etmektir. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Mi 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 mi. Şöyle devam ediyoruz sizinle beraber arkadaşlar. Şöyle sizinle beraber de devam ediyoruz oyuna.
Evet. Kırmaya devam. Pes etmek yok. Farm çalışıyor gibi biraz ama keşke iki tane suyumuz olsaydı. Bir farm için neler çektik be. Farmda çalışıyor gibi biraz. Ben şöyle yapayım da şunlar düşsün. Böyle gitsin oraya. Acaba bir köylümüz olursa oraya koyarım belki. Şu üstte biraz ve ona saldırırlar. Ve saldırmaya çalışırken düşerler. Çok mantıklı. Ve devam etmeye devamdır. Devam etmemeye hayırdır. Şöyle tahtalarımızı yapalım. Bam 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 koyduk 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 koyamadık, koyduk. Şunları kıralım. Devam edelim şöyle. Bu videolardan sonra az konuşmayı düşünüyorum.
Bir kalple kurtulduk. Bir kalple şu kuleye bir çarpsak çok güzel şeyler olur. Neyse birazcık daha adamızı büyüteceğim. Ben farklı adalarda yapmayı düşünüyorum. Sandık adası düşünüyorum. Lan ne oldu da böyle oluyor anlamadım. Az önce kırıyorum. Heh, tamam kırıldı sonunda. Bu blok geldi. Güzel blok. Güzellerin güzeli blok. Devam edelim. Aa, dur şu an. O koyunun bir tanesi nerede? Ya of. O koyunun bir tanesi de düşmüş mü şu an? O şeyler olsaydı. Aa, varmış zaten. O zaman evcilleştireceğim. Sen altında mı kalmışsın lan? Al bakalım. Ay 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 ya, kaçma, yanlışlıkla vurdum. Kaçma. Aynen öpüş. <laughs> Çocuğunuz oldu mu? Çocuğunuz oldu. Tamamdır. Bir daha evcilleştireceğim şimdi sizi. Ben bu yavrucuğu besleyeceğim. Aa, sen beslendiysen bu da besleniyordur. Oğlum hepiniz gelmeyin. Aa, bu inek mi yemiş? Tamamdır. Şu an acaba bunun üstünde bu fidanı büyütsem ne olur?
Böyle kırmaya devam etsem bundan sonra bir şey olmadı. Tamamdır o zaman. Bu sefer gerçekten diyorum. Öbür bölümde şey yapacağım. Gerçek bir mod yükleyeceğim. Gerçekten inanın bana. Kıralım şunu. Bayağı bir ekmeğimiz oldu şu an. Neyse. Adamımızı büyüttükten sonra videoyu bitireceğim. 19 dakikalık bir video olmuş. Adayı da biraz büyüteceğim ve videoyu kapatacağım. Şöyle beşliği de koyalım. Bir blok kaldı. Onu da şu olarak kullanacağım. Bay bay dostum. Ve videomuzda sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber. Haydi bye bye bye, videomuzda bitiyordur. Son bekleyin. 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 Bekleyin.